Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte tek blok Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda Emir ile Batu var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Şimdi siz yokken neler oldu? Ağzımıza sıçtılar bizim. Ee, bir tane şey var. Bu su boss'u diye geçiyor. Ee, biz birazcık uyanıklık yapıp aşağı atıyorduk bunu sürekli. Batu tutturdu, dedi ki ya abi aşağı atmayın, gelelim keselim biz bunu en iyisi. E, kesmeye çalıştık. Yaklaşık üç dört defa bizi öldürdü. beş de olabilir, yanlış da söylüyor olabilirim. Ee, öyle yani <laughs> hani öldük. Bayağı öldük hem de. Hani level'lardan az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Çünkü üzerimizde gözüküyor yani level muhabbeti.
<coughs>
Ee, başka? Başka başka başka. Seviye atlamaya çalışıyoruz.
Başka yok abi.
Emir seviye atlamak için işte şu anda kazmacılık vesaire yapıyor. Batu da bu bölümde.
Evet ama bir sorunumuz var abi.
Evet. Yemek mi yok diyeceksin.
Bu bir- yok, biraz önceki şey e, bana böyle büyü yaptı. üç dakika boyunca kazamayacağım.
Neden?
Madenci yorgunluğu üç diye bir şey verdi.
Süt iç. Süt iç.
Hani dur bekle o zaman. Halledeyim.
Nasıl susturdum salağı ya?
Sen ciddi misin ya? Madenci yorgunluğu diye bir şey mi varmış oyunda?
Aha.
Bak eminsin değil mi? Trollemiyorsun.
Yok abi kazamıyorum, bak gel bak. Geliyorum yanına. Bak şimdi sal bir orayı bana. Ulaş abi.
Bir dakika.
Hırs yaptım bir şey bulursa.
<laughs> Sinirlen.
Siz onu halledin.
<laughs> Abi bak dur göstereyim, dur dur.
Anladım anladım ben. Tamam tamam. Ben seni anladım yani. Senin muhabbetini anladım. Demek ki şeymiş yani. Çok da üstelemeye gerek yok. Ama ee, benim asıl muhabbet şu anda şey ya.
Vallahi.
Ben seviye atlamak istiyorum ya.
Ne,
Atlayalım abi.
Bir de bir de bize bone meal lazım.
ne olacak seviye?
E, seviye atladıkça bitişe yaklaşıyoruz Batu.
Ha şey seviyesi.
Aha.
Faz.
Ah küçüğünden geldi.
Aa bunun küçüğü gelmiş.
Dur dur bunu keselim işte.
Ya kes bunu kes.
Ya ne keselim oğlum, bak manyak mısın nesin, hiçbir şey düşmüyor bu adamdan ya.
Düşme düşme.
<laughs>
Aha arı. Arı orada onu bir kesse.
Arıla Arı <laughs> arı. Arı kendi kendine saldıracak ona.
Batu şey atsana.
O arının bu arada iğnesi var. Hala orada. Onu almamız lazım oradan.
Batu kanka kaseleri doldurur musun?
Arıları mı?
Kaseleri
Kaseleri ben doldurdum.
Ha tamam o zaman. Süper chest'te.
dolduruldu.
Daha bize bize kemik lazım abi. Skeleton falan re...
Kemik geldi bir tane. Kemik geldi bir.
Süper chest bulmuşsun. Ver bakayım.
Aha.
Oo gel, geldi geldi geldi. Ee, şey yap bakayım bana.
<gasps>
Neden?
Kemiği al abi.
Bonu. Tamam. Bir tane mi verdi?
Evet maalesef.
Bone meal verdi mi?
Yok.
Bak blokları iyi kontrol edin. Bu şeyde ee, bu biyomda bize şey vermiş olması gerekiyor. Ya da iki biyom önce. Ee, bone meal bloğu.
Kemik bloğu mu yani?
Anladın? Aynen öyle. Blok beyaz bir blok.
Bakayım abi hepsine.
Beyaz tasarıma benziyor. Ee, onu koyduğun zaman blok şey oluyor. Ee, içinden dokuzlu bone meal çıkıyor.
Aa, bakıyorum ama şu an.
Bone block
Yok ya, çimento var.
gözükmüyor zaten abi.
Aa, Jungle, Jungle Dungeon'ına girmiş.
Tamam, şimdi bakıyorum ne varmış bize bu şeyde. Chestlere bakmayacağım, hayır. Mob olarak bize Evoker, Horse, e, Ocelot, Panda, e, Parrot ve Witch veriyor. Evoker e, düşman mı?
Galiba düşman çünkü çok yani çok havalı bir ismi var.
Galiba. Aynen öyle.
Bak Evoker, Evoker söylemedim. Evoker var. Bir de Witch var benim anladığım kadarıyla. Parrot düşman mı bilmiyorum. Yani o kadar çok şey geliyor
Ferit Papağan ya onu
Ferret şey ya,
ki bana.
da besleriz de.
papağan.
O zaman Evoker'a bakıyorum. Bayağı Minecraft'ta şey kalmışım. Evet, Evoker Cam'de kim biliyor musunuz? Şey e, büyücüsü. E, kendisi namı diğer.
Oz.
Efendim?
Ha? Oz.
Oz büyücüsü demeyelim de şeyin elemanı ya. Bu yeni gelen çete var ya.
Ha onların
Ha.
Raid atan.
bebek
Çok
Yaylı olan.
doğurtan.
sıkıntılı. Ya bence o yüzden bir kılıç falan yapın bence.
En belalı. Interpol'ün en çok aradığı suç.
Kılıç var üstünde var. <laughs>
Ya en olmadı taş kılıç yapabilirsiniz. Oğlum on dokuz tane bone meal var. Hanginiz bunu buraya koydu sakladı?
Bilmiyorum abi.
Ben hiç chest açmıyorum.
Ulan yarım saattir yarım saattir yalvarıyorum bone meal'da bone meal diye. Hiçbiriniz söylemediniz mi?
Abi bu arada daha bu olmamış.
Heh.
Bunun birazcık daha sararması lazım.
Anladım.
O tam
Bak bas bir tane.
Emir gördük.
dört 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 tane daha diamond geldi. Şey, pickaxe yapabiliriz artık.
Gene şey gelmiyor. Vermiyor abi, vermiyor.
Verdi bunda bu arada.
Nerede?
Bunda verecek.
<laughs> Ya ben de şey sandım, başka bir şey sandım.
Abi peki cidden veriyor mu yani?
Evet.
Neyi?
Evet. Adam videoda
A-
Şey.
yapıyor, tak tuk üçüncüde veriyor ya hatta yani.
Arı bloğunu mu diyorsunuz?
Evet.
Aynen öyle.
Biz şanssız oğlum.
Aa, papağan geldi. Bak papağan geldi bak.
Aa dur dur seed bulmak lazım, seed. Var mı hiç chestlerde meslerde?
O çok güzel lan, uçuyor. Bir şey diyeyim mi?
Yemedi.
Bence Cobblestone'la aşağı katı bir genişletmemiz var artık. Çünkü çok şey.
Nerede? Lan.
Oğlum olmuyor lan.
Takılsın o ya, bırakın.
Bak Batuhan bu da büyüdü, bu da vermedi.
Aa, bitch geldi.
<gasps>
Del bunu, del bunu. Öldüm lan.
E çünkü küçük meleklerinden spawnladı.
<gasps> Ölümsüzlük totemi. Oh! Öldüm, kurtardı lan beni.
Batu onu harcamasaydın da.
Oğlum el, el, elimde duruyordu.
Harbi Batu.
Geldi birden vurdu.
Abi bu arada
Oğlum bu melekler çok sıkıntı Vex'ler ya.
<laughs> cidden abi bunları nasıl keseceğiz? Bir de çok vuruyor.
Lan neredesin? Nerede? Heh.
Oğlum bu biyom var ya çok zor olacak çok.
Bilmiyorum ya ama bence şey kadar zorlamadı. <laughs>
Hayır hayır. O onu boş ver.
O şap şap.
Kime tek attı?
Bana da benim benim canım bayağı düşüktü.
Ah! Lan peşimde peşimde.
Hep hepsi öldü mü?
Bir tane kaldı.
Aşağı atmaya çalışıyor Emir.
Ha nasıl aşağı atayım oğlum?
Oğlum aşağı atsan ne yazıyor? Geri geliyor Emir.
Adam blokların içinden geçiyor.
Ee, yalnız bir haberim var. Parrot öldü galiba.
Yok yok uçuyordur o.
Oğlum bu ne lan?
Allah!
Kesilmiyor.
Bir şey diyeceğim, benim itemler nerede? Parrot burada bu arada ağaçlarda.
Ben aldım da şeye koydum.
Ya.
Bloğa koydum. Oğlum çok sıkıntı. Onu almak gerekiyor. Ok falan da atılmıyor ki.
Abi o... <laughs> Heh.
Ah.
Allah'a şükür.
Öldü galiba.
Emir kazmamı atsana.
Tam şey... Kan kazma benimdi zaten.
Burada burada. Bloğa gel. Bloğun içinde. Bloğun içinde. Bloğun. Ee, Parrot nerede?
Şeylerin üstündeydi ya ağaçların.
Papağan. Gri'ye de buradan selam olsun. Garibim kendisi çok zor bir dönemden geçiyor.
Allah.
Hani bu karantina süreci vesaire.
Aa kedi geldi.
Kedi değil o.
Oo aldım. Aldım aldım aldım.
Çok iyi.
<laughs> Enayiler.
Papağanı mı?
Evet siz salak gibi ona seed verdiniz ama ben baba direkt tek attı. Kediyi öldürün yoksa benim şeyim gider.
Ne?
Parrot'ım gider.
Balığı da yemesin. Ha.
Emir bir şey söyleyeyim mi? Parrot'ıma saldırırsa Allah çarpsın öldürürüm seni.
<laughs> Beni niye öldürüyorsun ya?
<laughs>
Parrot gel.
O omzuna falan biniyor biliyor musun? Aha bindi.
Aa.
Nerede Parrot?
Çok iyi omzunda şu an F beş yap.
Omzunda.
Gitti dur.
Parrot?
Yürü. Oha bak.
Omzunda F beşe bak.
<laughs> Ya Parrot ya ne kadar tatlı. Oğlum çok güzel lan.
S S al, S S thumbnail.
Ne?
S S al thumbnail.
Oğlum çok güzel lan.
Evet.
Baksana.
Allah'ım ne kadar tatlı ya, baksana.
<laughs> Kulağa bak.
Kuş saldır. Saldır kuş.
Allah. Lan saldırıyor. Vallahi tek atarım.
<laughs>
<laughs>
Lan.
Aa benim köpek sana saldırıyor. Otur oğlum.
Vurduğun içine bir de.
Yalnız.
Otur oğlum.
Oğlum dur dur dur.
Lan ye.
Ben ben indiriyorum köpeği oğlum.
Oğlum. <laughs> Oğlum. Oğlum tamam oğlum tamam oğlum tamam. Bizden o bizden.
Oğlum yalnız köpeğe ben söz hakkına sahibim. Garip bir şekilde köpek bana vuruyor.
Hayır hayır orada ben indiriyordum.
Aptal mısın oğlum sen?
Ben indiriyordum orada.
Al şu eti.
<laughs> İkiniz de iki, <laughs> ikiniz de aynı anda indirmeye çalıştınız.
Hayır oğlum, ben indirebiliyorum bak.
İşte ikiniz de aynı anda indirmeye çalıştınız.
Gördün mü?
Sen indirdin, Emir kaldırdı. Emir indirdi, sen kaldırdın öyle.
Emir öleceğim.
<laughs>
<laughs>
Tamam oğlum tamam sakin.
Tamam o zaman e, hızlıca şey yapalım. Atlayalım şu biyomu.
Hadi üç kişi gel.
Bence at, ya atlayalım da şey yapacağım ben. E, şu alt katı düzelteceğim ya zeminini.
Ha, kes.
Vallahi yat kalk dua et. Umarım şey spamlanmaz.
Evoker spawnlarsa abi hemen kesiyorsun, tamam mı? Hemen. Anın. Ha. Tamam, sıkıntı yok, devam.
Aa panda. Bunu ne yapıyoruz? Bunu nasıl evcilleştiriyoruz?
Bu bambu yiyor, öyle takılıyor, takla falan atıyor.
<laughs>
Bizim bir şey yapmamıza gerek var mı?
Bakayım tipine.
Ne yapıyorsunuz abi yukarıda, hayvan katli mi?
Bana vurdu da.
Biz yanlış bir şey yapmadık oğlum.
Ananı. Tövbe tövbe.
Oğlum sen hayvana vurdun yalnız.
Hayır, ilk o vurdu, sonra yani en son vuran ben olduğum için.
<laughs> Lan yürü git. Kendi gözümle gördüm ya. Bırak Allah aşkına Batu. Kendi gözümle gördüm. Hayvana vurdun mu gözümün önünde?
Bakayım. Yapıyor musun bir daha? Aferin.
Yazıktır, günahtır, ayıptır ya.
Kartopu atalım o zaman birazcık millete.
Küçücük hayvana yaptığına bak. Vallahi billahi ayıp.
Bir şey diyeceğim, bizim buğdayımız olmadı mı hala seedlerden falan? Ne kadar yavaş yetişiyor.
Ee, onlar şeye gitti.
Onları papağanı...
Ee, yani evet, Batuhan'la birlikte biz onlardan verdik.
<laughs> Hay- Hayvanları çiftleştirsek daha iyi olmaz mıydı?
Lan otur!
<laughs>
<laughs> Seed'le çiftleştirilmiyor ki.
E, buğday işte buğday yapardık.
Ha, o bakıma diyorsun. Olabilir.
Kötü bir şey oldu. Bir tane ineğimiz öldü. Yani ineklerimiz çiftleşmeyecek hiçbir türlü.
İnek nasıl öldü?
Blok kırarken önüme geçti.
Peki yani ineğe ne gibi bir ihtiyacımız var?
Hayır bir de diyor ki bir de diyor ki inek diyor kendi kendine öldü abi.
Yani bilmiyorum.
<laughs> Hani hani hiç şey yok.
Abi ölmüş ya.
Abi bak ben yanlışlıkla vururken öldü.
Abi birisi bunu kırmış.
Etli etli yok.
Abi birisi bunu kırmış.
<laughs> Abi biri bunu içmiş.
<laughs>
<laughs> Abi birisi gitmiş pressure plate'i yerleştirmiş geri. Ben ne yapayım? Yalnız siz yukarı gelin. Ee, birazdan şey gelecek. Evoker gelecek.
Abi kılıcım yok, bekle sakın.
Aa bir dakika lan. Oğlum biz niye bunu düşünemedik?
Biz niye burayı kapatmıyoruz?
Aynen öyle, onu, onu yapacağım şimdi.
Abi bence orayı şeyle kapatsan daha iyi olmaz mı? Çitle.
Hayır hiç olmaz.
O boşu yapma o zaman.
Dur bakayım Batu. Çeki bakayım.
Bak sen...
Da Evoker zaten şey yapacak ki. Witch geldi.
Yokum yanınızda.
Bırak kendi kanında boğulsun.
Witch vuramıyor.
Dur dur şuradan onu ince ince keseceğim.
Aa su getir, su getir, su getir, su getir, su getir.
Neden?
Oğlum boğacaktık.
Getireyim.
Lavı getireyim, lavı lavı.
Lan ne lavı?
Lavı al.
Odun lan bu, manyak mısın? Yangın çıkacak.
Getirdim getirdim.
Gel koy şunu. İkinci bloğuna koy.
Olmuyor ki. Yüzüyor. <laughs> Zevk alıyor şu an bence, biz ona işkence yapıyoruz ama.
Suyu ver bir daha.
Su yok ki üstünde.
Boğuluyor.
Kestim ya, ben kestim, bu olmuyor.
Ha, o, Emir suyu al.
Geleyim abi.
Lan bu kaplumbağa yazık tık tık böyle sürünüyor yerde.
Evet ona yazık ya. Kendi kendine dolaşıyor ediyor.
Aşağı katta da var bir tane kaplumbağa.
Bayağı varmış ha bizde de.
Vallahi.
Ee, kimde balta var?
Ben ne var kırıyorum.
Bende var.
Gidi çeki bidi.
Na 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 na. Şimdi burayı bir büyütelim diyeceğim. Ne tarafa büyütelim? Şuradan bir yol yapıyorum ben yine. Belki oraya bir şey yaparız.
Üstünde at spawnlandı bu arada. Farkında değilsin Batu.
<laughs>
Evoker da orada spawnlanmaz inşallah.
Oğlum Evoker'ı biz e, Evoker'ı kapatsak da bir şey fark etmiyor ki.
Niye?
Adam Witch spawnlandı, spawnlıyor bitiyor.
Aha ulan.
Geldi.
Kesemez spawnlayamadan.
Al bak. Yok, spawnladı.
Span, spanladı bu arada. Üstünüzde üç tane falan geziyor şu an.
Şunları alalım. Tamam şimdi. Bir dakika ben şu ölümsüzlük totemini chest'e koyayım.
<laughs>
Zaten öleceğim çünkü bunu. Yaparken üç kere falan.
Oğlum o bitti bitti, haberin olsun. Onu kullandın.
Bir tane daha düştü.
Tam bir tane daha öldü. Tam bitti herhalde.
Hayır bir tane daha var.
Yok kanka bu arada.
Oğlum bitmiş.
Var oğlum, çığlık atıyor. Aha bak. Ya senin ben
Bir tane daha var.
<laughs> Bitmemiş.
Ya bir tane daha dolaşıyor.
Tam birini daha kestim.
kazmamı atsan Emir.
Bir tane daha var. Yazıyor sağ altta Wix diye.
Kazmam bende değil. Ben almamışım.
Ee, bir tane daha var. Ee, dikkatli olmanı öneririm. Bir tane daha olabilir.
<laughs>
Ee, ses geliyor, ses geliyor ee, ama tam emin değilim. Yine de bir dikkatli bakmakta fayda var.
Tamam kestim bitti.
<laughs> Kazmamı at kazmamı.
Oğlum bu carrot niye yetişmedi ya?
Kazmam bende değil al. Ama benimkini attım yani.
Aferin.
Ya bir adam akıllı yetişmedi şu carrot ya.
Evet abi şeyler yetişmiyor tohumlar falan nedense.
Batucum ağaçları sen neyse tamam.
Efendim.
Batu sen kazmaya devam et, ben ağaçları temizliyorum.
Bence burası kalsın. Hatıra ormanı. Bayağı güzel gözüküyor.
Evet güzel.
Ne hatıra ormanı oğlum, bize şey lazım, şey anlamıyorsun.
<laughs>
Ya yemişim hatıra ormanını. Bize şu anda ee, sapling lazım. Oğlum arı lazım, arı. Boşuna mı ya, boşuna mı çalıştık o kadar bölüm?
Abi arıyı biz şimdi tarla için yapıyoruz değil mi?
Evet. Niye yapıyoruz biliyor musun? İlk bölümden beri carrot yetişmedi hala. Ya bir tane dörtlü alamadım ya.
Carrot yetişince ne olacak?
Ne?
Carrot yetişirse ne geçecek elimize?
Abi bir şey diyeceğim cidden yemeğe ihtiyacımız yok ki.
E, İyi tamam. Ormanı kırdım haberin olsun ama yerine yenisi, yenisini koyarız. Saplingler kendi kendine düşecek. Batucum sen kazmaya devam et sen diyorum.
Abi.
Tamam.
Gitmiş ağacın üstünde dolaşıyor ya. Bu da bu da iyice bu da iyice manyak oldu.
Bir dakika, bir de kürek almam lazım şu an. Tık.
Bak bahaneler serisi devam ediyor. Evet.
Ee, şöyle.
Abi ben çıkıyorum, işim çıktı.
<laughs>
<laughs> Aa, anne vurma anne.
Al, al sana güzel kardeşim. Ben bir de kazma da yaptım sana. Al bakalım.
Kazmam vardı ki ya. Neyse.
Ne olsun.
Emir gel al bunu.
Bak ya.
Ne kanka o?
<laughs> Emir'e kitlemeye çalışıyor.
Ne lan o?
Kazma kanka.
Var benim oğlum.
Ama kırık ama kırılır biraz.
Şşt.
Lan!
Dah mı? Ne? Nasıl?
Daha...
Kardeşine mi yaptı onu?
Yo, Emir'e yap.
Hayır bana yaptı. Tamam burayı biraz daha genişleteyim ben.
İyi hadi ben de alt katı genişleteyim. Alt katın o genişleme muhabbeti vardı ya.
Şu şey nasıl yapılıyor acaba? Aa bak sen ne yapıyor musun alt kata? Cobblestone olmayan yerlere cobblestone yap.
Lan kes lan kes lan kes.
Anladın mı dediğimi?
<laughs> Tamam. Yalnız şeylerden de bahsetmiyorsundur umarım. Ee, ne bu? A'la başlayan bu blok var ya.
Vadinin lilisi geldi.
O ne?
Çiçek. Koydum şuraya.
Yani yerleştir diyeceğim de çok bir şeye yaramıyor. Abi benim niye üzerimde sürekli şey çıkıyor? Büyü etkisi.
Abi bilmiyorum da
Ama hiçbir şey yok değil mi? Sadece efekt çıkıyor.
Aynen.
cobblestone'unuz varsa atabilir misiniz?
Bir, bir şey demek yiyor.
Git kazaş. Ananı.
Abi bir şey deme, bir şey deme içiyor.
Ben değilim.
Ben yiyorum.
Pandayı öldürdün değil mi?
Hayır. Cadı çıktı, onu öldürdüm.
Ha iyi.
Su içtim lan.
Annene küfür yiyecektin yoksa.
Efendim?
<laughs>
Lavı şişe alabilir miyim peki?
Hayır.
İnşallah alabilirim.
Karabiber tuz.
Batu ben bu oyunu bir sıfırdan önce oynuyordum. Lav hiçbir zaman alınmadı, haberin olsun.
Aa burada skeleton doğmuş. Gelin gelin çekiyor. Şey düşer, düşer içinden. Orada kesmeyin de düşmesin aşağı. <laughs> Abi dur ne yapıyorsun? Abi ne yaptın?
Oğlum kendi atladı zaten.
<laughs> Al işte ya.
Bak ne yaptı ne etti?
Karabiber.
Lav alınıyor mu Badıla dedi, tamam mı? Gitti gene kazmayı bıraktı.
<laughs>
Yok, özürüm. Aa, süper chest. De yani bu kadar leş çıkmaz be.
Ne çıktı?
<laughs> Örümcek ağ falan var chest'te.
Utanmamış mı abi?
<clears throat> Bloklara bakıyorum da.
Bu ne lan? Lan ölme!
Tak tak tak.
Evet, evet.
Hayır!
Ne ölüyor? At mı ölüyor?
Çık şuradan.
Ölüyordu, ölmedi.
Kurtardım.
Ama isterseniz öldürebiliriz. Lan. Çok garip bir şey oldu.
Ulaş abi burası çok güzel olmuyor mu? Geçiş falan.
Evet güzel oluyor.
Leş gibi oluyor lan.
Ya ama o boş yapma kanka.
Üzüldü lan biraz.
Üzülür tabii. Çocuk emek veriyor.
Evet abi.
Senin ben emeğini.
<laughs> Niye benim ekmeğimle oynuyorsun ki şimdi?
Kardeşim sıkma canını. Gayet güzel olmuş. Şaka lan şaka.
<laughs>
Gidi çekip edit.
<laughs>
Ne oldu?
Bir şey yok.
Dur bakayım. Dur bakayım. Görebiliyor muyum buradan?
Neyi?
Tam kas.
Baltayla niye kazıyorsun abi?
Tahta çıkınca hani şey olsun diye.
Hiç çıkmıyor neredeyse tahta.
Tamam.
Bö- böyle yap. İki, aynen daha az kıralım.
Allah. Allah.
Witch geldi. Da tokatladı Batuhan.
Helal.
Pepper geldi. Çiçek geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Hissediyorum Evoker gelecek.
Benim kazma kırıldı. Dur bir tane daha varmış burada.
Çok güzel ya. Tamam ya. Bir daha yapmıyorum. Lan lan lan. Panda.
Lan ölme ölme. Çık artık şuradan çık. Lan ne vuruyorsun, ben seni kurtardım.
Böyle de tek yersin pandadan.
Oha pan... Abi pandaya da ölmezsin ya.
Oğlum at ağacın içinde kaldı.
Abi çok barışçıl bir me- mekan değil mi mekanımız? Böyle <laughs> hayvan falan dolaşıyor. Çok iyi.
Oğlum burası niye böyle oldu abi? Buraya gelince kendimi tehlikeli hissediyorum.
Niye?
Kötü yapmışsın galiba biraz, o yüzden.
O boş yapma.
O değil de bir şey söyleyeceğim. Buradaki saplingler niye yok oluyor?
Nerede ki?
Bak gel. Buradaki yapraklar yok olmuş.
Ha.
Ya, ya problemlinin biri kırdı ya da baya baya kendisi gidiyor.
Şimdi kendisinin neden gittiğini açıklayayım mı?
Neden?
Burada duruyor deme.
Bence ağaçla bağlantı kuruyor.
<clears throat> Evet, ağaçla bağlantı kurdu. Ağaç gidince onlar da gitti işte.
Ve o zaman bir daha yapılması gerekiyor.
Kolay iş.
Basit.
Batu öleceksin şimdi, öleceksin öleceksin.
<laughs> Hayatta ölmem.
<laughs> Oğlum sorunlu musun ya?
<laughs> Aptal oraya mı koyulur ha?
Ee, kazmaya devam.
Aferin.
Seviye atlayacağız.
Geldim.
Abi ben buraya böyle bir ada yaptım ama buraya ne yapalım?
Ee, oraya skeleton için yapabiliriz. Güzel olur.
Keşke o ölüm... Ulan ya.
Evoker geldi.
Ölüyorum.
Sıçtık desek.
Abi kestin mi onu? Ölümsüzlük totemin yere at. Harcama. End'de çok lazım olacaktır. Kendi.
Bir kalp. Allah. Nerede o?
Birini
Ölümsüzlük totemini şeye koydum.
birini yatırdım.
Chest'e koydum.
Gel buraya gel hadi gel.
Ö- önemli eşyaları içeri koydum.
<laughs> Burada trickshot atmaya mı çalışıyorsun?
<laughs> Flik atmaya çalışıyorum. Tak. Aha vurdum bak. <laughs>
Allah. İçinden geçti.
Bir tane daha var.
Oo.
Jesse hep böyle oluyor tık shotları.
Oğlum çok vuruyorlar ya. Çok gereksiz bir şey. Bunun bir şeyi olması gerekiyor. Taktiği olması gerekiyor ya.
Abi ben yine öldüm.
Nerf lazım, nerf.
Abi çok aşırı op yalnız ya. Bak yalanım olmasın.
Kestim birini daha. Son bir tane kaldı. Onu da bayıltıp geliyorum. Yattı.
Emin misin?
Bitmiştir herhalde.
Şuradan <laughs> ses geliyor. Bir tane daha olabilir.
<laughs>
<laughs> Sağda belki.
Ka ka kazmam <laughs> kazmam birinde atarım.
Lan yok artık, yok.
Abi bir daha doğdu ya. Ya bu ne biçim bir spam rate şey oranı?
Onunu
Tamam tamam merak etme o şey. Abi ya Vex spamlasın ya da bunu spamlasın. İkisini de yapıyor.
gördün mü, beni yerden bir şey ısırdı.
Abi bunlar.
Biliyorum biliyorum.
Abi dört kalp vuruyor bir de.
Armor mu yapsak ya?
Aa.
Neyi mi yapsak?
Armor.
Neyden yapacaksın onu?
Armor yapsan ne yarayacak ki? Gene, <laughs> gene vuruyor yani.
Abi.
Kılıcım.
Ö- ölüyoruz ha abi, ölüyoruz.
Aa, damage yiyorlar kendi kendilerine. Bir dakika. Kendi kendilerine damage yiyorlar lan.
Ustası öldü diye galiba.
O da olabilir. Gündüz diye de olabilir. Tamam ya, bu bölümlük bu kadar.
Bitti.
Yok yok bitti, bu bölümlük bu kadar. Seviye mi atlıyoruz?
Yok, seviye atlamıyoruz.
Tamam sen kırmaya devam et Batu. Ee, arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.